Böyle vıj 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 sonra bız. Kaydı başlattım efendim. Redfall'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bloody Tom'u öldürmüş. Daha sonra da Mrs. Whisper hakkında bilgi topluyorduk. Mrs. Whisper'ın müritlerinin olduğu bölgede Mrs. Whisper'la ilgili bilgi topladık. Şimdi ise bir tane en son safe house'u ele geçirdik. Ve safe house'un hemen yanında bir vampire nest var. O nest'i kaldırmamız lazım. Daha sonra da safe house'un görevini yapacağız. Bu sayede daha sonrası için Mrs. Whisper'ın görevini yapıp tamamlayabilmek için 3 tane kuru kafadan birini elde etmeye çalışacağız daha doğrusu. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Keyifsiz bir şekilde konuşmamın sebebi oyun oynarken gerçekten rahatsız olmam. Hiç hoşuma gitmemesi oyunun. Bunun gibi birkaç şey ya. Oyun gerçekten çok çok kötü oyun. Oyun kötü. Oyun bayağı kötü ya. Bu kadar kötü olmamalıydı bu oyun. Bir an önce bitirmek istiyorum şu oyunu. Yani var ya, yeni bir oyun oynama isteği içerimde o kadar fazla var ki. Uzun süre boyunca da şey yapacağımı düşünmüyorum. Seriyi. Ya uzun süre demeyeyim de yani birkaç gün veya bir hafta böyle biraz daha kısa kafi videolar. 1 saat 2 saatlik oyunları oynama niyetim var. Bir yandan daha yeni ikisine Diablo çıkacak. Hala almadım. Almalı mıyım onu bile bilmiyorum. Yani çok beğendim oyunu. Çok hoşuma gidiyor. Deli gibi de oynarım büyük ihtimal. Lakin çok pahalı. Bu kadar. Hadi bakalım. En son Vampire Nest'lerin yeri tabii ki de değişmiş. Bu ne? İyi, ben bir adet safe house bulduydum. Neyse şuraya gidelim ya. Vampire Nest kalkmış oyunu aç kapı yapınca. Tabii mantıklı onu. Neighbor cleared olan bölgede Vampire Nest çıkması bile çok saçma yani. O zaman Neighbor cleared olmuyor ki hiçbir zaman. Tutarlılık konusunda sıkıntı var. Yani Vampire Nest gibi bir oyuna mekanizma ekleyeceksen Vampire Nest şöyle bir şey olmalı. Kaldırılması bu kadar kolay olmayan bir şey olmalı. Baksana ben bu görev aldım, daha görevi vermemiş bana. O da bullshit. Yani Vampire Nest böyle kaldırılması kolay bir şey olmamalı. Bu sayede şey, bir kere kaldırdığın zaman da daha güvenli olmayan tam anlamıyla bölgelere transfer edilmeli. Bunları toplamamız lazım. Paramız çok çünkü. 30K yapmışız yine de. Dur bakayım bunlar tekrardan içi doldurulmuş mu? Tabii ki de doldurulmuş. Oyun öyle mantıklı çünkü. Dur bakalım, gittiğimiz yerde şey. Şimdilik dağ var yanımızda. O yüzden gidemiyoruz oraya. FPS şeyini açmam lazım da onu açtığım için biraz duraksadım. Sanırsam şuradan çıkabilirim. Çünkü öbür türlü çok döneceğim. Hatta önce buna giderim büyük ihtimal. Yani dursun şurada. Gidebilirsem giderim. Yani buradan tırmanacağız da. Belki muvaffak olamayabiliriz.
Bakalım. Yok, her halükarda önce şuraya ve şuraya gideceğiz. Şuna gideriz. Şuna gideriz. Birileri var mı içeride? Yok. İyi, güzel. Zaten buradan başka... Ha, böyle kötü yapmışlar. Buralarda bir yerde bir tane daha safe house olması lazım. Çok dolanıyorum öbür türlü. Gerçi buradan çıktığım yerden... Tabii çıktığım yerden böyle gitmek varken ben böyle gittiğim için uzadım. Tamam, doğru. Tamam, önce şeye geldik, hastanın olduğu yere. Bak bir tane burada şey varmış.
Marker.
Marker. Oh, dondu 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 dondu.
Elias,
Elias. Neredesin? Nereye gittin?
where did you...
Kasma artık, düzel.
Ghosting out. They pop up.
Güneşte gezen vampirler. Okey. Guide. Tamam, bunu da açtığımıza göre artık rahatız.
Royal, this is Strike Team Baron. We still do not have confirmation on that evac.
Güneşe bakıyor böyle, kör olmuş olmam lazım normalde, biliyor musun?
The at White Pines Trailer Park. Materials are in hand, but we've got a real nasty bloodsucker feeding on our troops.
Niye buradan böyle çıkılabilecek bir yol yapmışlar? Böyle gereksiz bir yer yapmışlar peki. Mor olsa bir düşünürdüm de.
Let's do some recon.
Buraya gelmiştik. Şu camı kırıp.
Paper arıyoruz ama paper yok gibi.
Cloak's up. Show me something good.
Bu Bloodsucker değil mi bu? Oo, yok oldum. That's it, we got them all diyorsun ama. Ben seni nasıl bulamamışım? Düz asker ya, ondan bir şey olmaz.
I hear their voices in my head.
Onların seslerini kafamın içinde duyuyorum.
All of them.
Hepsini.
What they were, what they became, what they did.
Ne oldukları, neye dönüştükleri, neler yaptıkları.
That ain't right.
Zor değil. I'm sorry. A note script on a torn bit of cardboard. I know I'm not getting out of here. This note is for the police or whoever can set things right. She locked me in here. Nothing to eat or drink. No light. Dr. Young was the one who done it. Please look after my Grace, sweet girl sometimes. I can see your fate in the dark. I'm so sorry I wasn't strong enough to protect you. Diyor ki buradan çıkışım olmadığını biliyorum. O yüzden bu notu bunu bulacak polise veyahut işleri yoluna koyabilecek herhangi birine bırakıyorum. Dr. Young beni burada yiyecek ve içecek hiçbir şey olmadan buraya kilitledi. Aynı zamanda Dr. Young benim biricik Grace'ime göz kulak olan kişiydi. I can see your face dedi. Onun yüzünü karanlıkta görebiliyorum. Çok üzgünüm. Yeteri kadar seni koruyacak kadar güçlü olmadığım için diyor.
Go on, bird.
Mrs. Weyland buymuş işte. Anla ki. Kapatabilirsin. Burnum kaşındı. Buraya gidelim. Bu şey görevi. Safe house.
Show me something good.
Görmemiş gibi davranıyorum.
Go on, bird.
They're slick, but they can't slide on barbed wire.
Oo, süre var. Ben hep süreyi unutuyorum ya.
Just enough. Stay tight.
Gel bakayım. Sen de öldün. İyi. Yanlışlıkla şuna vurdum, elektrik çarptı. O geliyor, dibinde patlıyor. Kamikaze gibi bir şey. Flare gun. Flame gun diye okudum. Buna gerek yok. Şuraya geri dönüp diğer görevi alalım. Daha sonra merkeze gidip main görev alalım. O dursun, onu ben. Neredeymiş? Kill the voice in the trees. Ha, gidiyor. Yetişir miyiz acaba ona? Gece olduğu için vermiş o görevi ya. Gerçi bir şey diyeyim mi? Ben ne yapıyorum? Ben bu oyundan niye keyif alıyor gibi oynuyorum bu oyunu? I don't care at all yani. Bir şeylerimizi alalım da stoklarımızı. Böyle uğraşılmaz. Böyle şöyle. Elektrik damage'i ne yapayım baga? 1, 2, 3. Bir şey çıkmadı. Görev alalım bakalım neymiş görev. The Redfall Lighthouse dark so incoming ships can be warned away from the dangerous world. Tamam. <clears throat> Fenerdeki ışık kapalıymış.
Hey, there's something I need you to do.
Onu açalım diyor.
The old lighthouse in the bay. It's been used for over a century to keep boats away from the coastline. If we turn it back on, it's a warning to anyone trying to come to Redfall right now.
Gemileri buradan uzak tutmak için diyor.
Easy, right? Well, the lighthouse keeper's a real asshole. Joined up with those cultists and took the damn lamp with him. Worth checking out his house just in case it's there. Thanks for doing this. If we get that lighthouse lit up again, it could go back to saving lives.
Gidip şu görevi yapalım. Nerede bu? Burada. Ay yok lan, nerede lan o? Coast dediği için şurası olabilir mi? Kültüstlere katılmışmış. Orada biri daha var bu arada. Bak.
Last one's down and dusty.
Sonuncusu da öldü dedi. Oğlum Balayı tam nasıl konuşabiliyor? Biz öldürdük ki onu. No thanks. 190, 227 ne varmış? Yok yani ekstra %30 damage artışı var. Bunlarda yok o. Bunlarda da olsa neyse diyeceğim. Başka bir şey var mı burada? Yok. Şunları da kıralım. Bak, ultimize doldu geri. Bir şey kaybetmedik. Bak bir yanlış.
Let's do some recon.
Burada bir de Shroud var.
Don't get
Bill here.
ghosting out.
Buraya gel buraya. Nice ışınlanma kanka. Çok iyi ışınlandın ha.
Sleep tight.
Nerede o?
Make yourself useful.
İçeride Shroud varmış. Çıkmadı ki dışarı. Ne yapayım? Gel içeri gel. Buradayım burada.
I'm sure.
İki yedin hala konuşuyorum.
All clear.
They burrow into their hidden places like rats, dragging trash to line the walls.
Gizli yerlerde diyor saklandılar diyor. Şeyler gibi diyor. Fareler gibi diyor. Duvarların arasından geçtiler falan filan.
Damn. Keeper'la karşılaşmadan şeyi al diye bir görev çıkmış bize. Biz Keeper öldürdük ki. Öldürdük. Şuradaydı işte. Vallahi I don't care yani. Sorgulamıyorum.
Earn your keep, shithead.
Köprü nerede? Köprüden geçmek lazım. Şu köprü. Köprü niye böyle? Bak bekleyelim. Geçen seferki topladığım loot'un aynısı.
Make yourself useful.
O neymiş lan? O neyi? Ben onu ilk defa görüyorum.
Show me something good.
Anlamadım, o niye var yani? Burası niye böyle bir yer? Belki özel bir şey vardır diye girdim mi? Yok. Sadece loot yapabilme alanı gibi bir şey mi?
You want, bird.
Bir nevi. Safe house'u bulduk yanlış adım atarak. Nice. Alırım vallahi, loot'a ihtiyacım var. Yukarıda çıkayım bakayım. Daha da başka bir şey yok. Buraya bir önce gideyim de.
Earn your keep, bird brain.
I do. I want it. They won't like it. It will have nothing.
Bu bana değmedi bu arada.
Safe house, dead ahead.
UV light ışığı silah var mı bizde şu an? Vardır. İllaki vardır diyerekten yokmuş. Stake launcher var sadece. Her zaman bir tane UV light tutacağız herhalde bundan sonra. Kapının girişini görüyorum. Şeyi görmüyorum. Prizi görmüyorum. Priz nerede? Jeneratör nerede? Jeneratör. Açtık jeneratörü. Girdik içeriği. Görevi de alacağız çünkü. Buradan <laughs> Coast Guard hangarmış. Ha, özel yer sadece. Şimdi bir şey var zannettim. Bu ne lan?
Go on, bird.
Bu su yedik herhalde. Ben de bir şey zannettim ya.
Show me something good.
Sleep tight.
Not my problem.
Sun's coming up. What's left of it. Earn your keep, bird brain.
Kolaydı. Şunu alalım. Onlara yardım ederdim. Hepsine yardım ederdim. Kim oldukları önemli değil. Veya ne istedikleri. Hoş geldin.
Don't hide. Dragging it out.
If you come out, I might let you join.
Bir IQ.
Earn your keep, bird brain.
AI. Aslanlar gibi lootumu yapa yapa ineceğim şimdi. Yolda da birkaç kişiyi vururuz. Ver şunu, yakın mesafe olsun. Buralarda loot yok oğlum. Boşuna mı indik ya?
If I don't find you, then they will.
Aa.
You better believe it.
Oh, you want to live for a few more minutes?
Bana bakıyor bak bak. Benim anlamadım bundan niye güç alıyorlardı? What a... Onu yapacağımız zaman bir ara o eski haline gelir. Şuraya gidelim. Başka bir görev var mıymış diye bakalım. Buradan devam etmiyor. Okey. Bunu yapacağız diğer bölümde. Silahlarımıza bir check edelim. Ne susturucu olmasından ötürü kullanıyorum zaten. Ben de onu kullanmayı sevdiğimden değil. Susturucusu olmayan şeyi nasıl kullanabilirim? Mantıklı mı değil oğlum bir kere. Yeni görev alacağız. Yeni göreve göre hareket edeceğiz. Bir bak daha burada safe house bulmamışız. Burada safe house bulmamışız. Bunları yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane atarım. Itemlarımızı alalım da. Okey. Kafi o zaman. Haydi burada sonlandırayım. Efendim Redfall'un bir bölümünün daha bu şekilde sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.